Selamlar gençler. Bugün sizlerle vlogla karşınızdayım. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü saat 6 gibi bir şey. Saat 6.30. 6'da kalktım. Çok erken. Ve hava inanılmaz karanlık. Bir de 7.30'da bile böyle diyorlar ama bu da eski odam bu arada. Göstereyim şöyle kısaca. Burada bilgisayarım vardı falan. Burada anne tabii <laughs> oyuncaklarla doldurdu her yere. Oyuncak mıdır artık nedir falan filan. Burada kitap mitap falan var. Her neyse işte burada aha, Galatasaray Bordo maçına gitmiştim. Onun resmi, kimse inanmıyor o maça gittim ama niye bilmiyorum. Birazdan yola çıkacağız. İdo ile gideceğim. Yani gemiyle falan. İnşallah iptal olmaz. İptal olmazsa çekerim. İptal olursa <laughs> hiçbir yere gitmiyorum falan. İptal olursa başka bir şekilde gideceğim arabayla falan. Her türlü çekeceğim artık yolda. Görüşürüz. Bay bay.
Those who would trade our freedom for the soup kitchen of the welfare state have told us they have a utopian solution of peace without victory. They call their policy accommodation. And they say if we'll only avoid any direct confrontation with the enemy, he'll forget his evil ways and learn to love us.
Complex problems.
Evet, şu an gemideyim. Bunları yiyeceğim ve inince çekmeye devam edeceğim.
Evet şu an çekiyorum, anlamadım da. Neyse geldik GameX'e. Şimdi size sırayı göstereceğim. Hayatımda böyle bir sıra hiç görmedim. O kadar fazla ki. Hemen göstereyim. Şimdi sıra <laughs> şuradan başlıyor. Oha, buraya kadar geliyor mu? Şaka mı? Buradan ben göremiyorum güneş olduğu için de. <laughs> Böyle gidiyor abi. Ben normal sıra bekleyecektim ama içeride YouTube partnerim olduğu için şimdi gidip gizlice <laughs> girmeye çalışacağım arayıp. İnanılmaz fazla sıra var. İnşallah beni alır Murat abi. İnşallah alırsın ya. Ben bekleyemem burada. Beklerken zaten fotoğraf çekinirim. İçeride hiçbir şey olmaz <laughs> yani. Neyse gençler, içeri girmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bye. Evet, selamlar gençler. Şu an GameX'teyim. İçeri çok zor girdim. Kimin sayesinde acaba? <laughs> Furkan işte böyle duruyordu.
Merhaba.
Tamam, ondan sonra ben de şey yapıyordum. Duruyordu diyorum. Ne yaptığını bilmiyorum gerçi de. Girmeye çalışıyordu.
Yukarıdan geliyordum ben o sıra.
Yukarıdan mı geliyordu? Şeyden mi?
Gördüm seni. <laughs> Tepeden geliyorum.
Evet. Allah'ım ya. Ondan sonra ben girmeye çalışıyordum. İnsan arasından geçerken 30 kişi falan üstüme atladı. Böyle fotoğraf fotoğraf bitmiyor. Ben hiç beklemiyordum böyle bir şey. Ondan sonra Furkan geldi kulağıma dedi, kurtulmak istiyor musun dedi. <laughs> Evet dedi böyle <laughs> çaresizce.
Harbi öyle dedim arkadaşlar.
Ondan sonra evet dedim, geldi böyle aldı boynumda soktu beni içeri, sağ olsun vallahi, yoksa bok yemiştim. Harbi değil mi? Şu an hala belki şeydeydim.
Ya şeyi düşün abi. Hani bu ünlüleri falan alıyorlar ya. Aynı o hesapta aslında.
Aynen öyle oldu. Hiç beklemiyordum ya vallahi. Ama cidden sen olmasan şu an ya içeri girmekle uğraşıyordum ya da geri dönmek gitmekle uğraşıyordum ya.
Ya artık bir yere oturacaktın kaçmak için.
Aynen abi, çok zordu. Bu arada şurada da fotoğrafım varmış. Yaklaştıralım. Düdüm düdüm. Herkesi koymuşlar. Gelsin gelmesin herkesi koymuşlar.
Aynen.
Doğuberk'i de koymuşlar. Doğuberk'te ne işin var lan orada falan yazdı bana.
Var ben sana söyleyeyim yani öğlen falan bitti.
Öyle.
11'de kapıları falan açacaklar ya. Bitti yani. Sen kaçacak yer ara.
Değil mi? Harbi öyle.
Ünlülük böyle bir şey şimdi. <laughs> Ben de buradan çekiyorum.
<laughs> Çek çek. Ya inşallah Cantu falan gelsin de Berkant falan biraz. Cantu çünkü başka standta olacak, Berkant da öyle.
Aha Cantu gelir.
Erken gelsin. Abi Allah için erken gelmiş olun ya. Evet öyle. Diyeceklerim bu kadar, görüşürüz. Bye. Var bir şeyler yapın. Adamsınız, çok sağ olun. Böyle çek.
Abi yarım saat bekliyorum. Abi Batuhan abi. Böyle dandik olur ama. Bak bekle geliyoruz. Adamsın abi vallahi. Abi doktorayım sakallı. Aslı ya bak.
Tamam geliyoruz.
Kanka burayı biri lazım bak. Buradan girenler için. Yusuf duydun mu beni? Burasını Ertan tutuyor. Orayı biri lazım.
Batuhan'ın arkasından çıkışından. Çekilenler burada.
Lan beni alsın. Sen gel. Nereye güzelmiş. Dur bekle.
Şuradakiler çıksın, fotoğraf çekelim. Çıkarsana şuradan.
Lan oğlum durun.
Her yer yıkılıyor oğlum.